Hayırdır la ben, ula benim dedem de bu topraklar için savaşmış. He?
Tamam abi tamam.
Cahil oğlu cahiller.
Abi sakin sakin konuşalım mı?
Ya git lan.
Tamam sen dur abi sen kurban olayım.
Git. Koyun oğlu koyun.
Yurt dışından gelenler değer görüyor. Ben Antalya'dan gelmişim. Antalya'da ben mülteci gibiyim. Ben Antalya'da rahat dolaşamıyorum. Çünkü her yerde Rus, Ukraynalı, Suriyeli.
Ben onu vuracağım, o beni vuracak. Bu kadar basit. Adam Maçoğlu'ndan bahsediyor. Bilmiyorum ne kadar.
Kiracı mıyız, ev sahibi miyiz?
Ev sahibiyim.
Ev sahibisiniz. Şu anda kirada eviniz var mı?
Evet. Yok, ayrı bir evim yok. Sadece konakladığım ev var kendim.
Tek konakladığınız. Şu anki kiralardan haberiniz var mı?
Evet.
Kaç lira olduğunu?
Var, oldukça yüksek yani 15 bin. Ben Bahçelievler'de oturuyorum. 13-15 arası.
13-15 bin lira.
Evet.
Peki asgari ücretli vatandaş şu anda 11.400'e çalışıyor. Nasıl olacak?
Yani <laughs> realde mümkün değil. 2 ile 2'yi çarpan herkes bilir zaten bunu. Mümkün mü öyle bir şey? Hiç mümkün değil. İnsanlar daha çok çalışmaya çalışıyor. 2-3 kişi çalışmaya çalışıyor. Ucundan kıyısından sadece yaşamak için yani. Nefes almak için o da. Konaklamak için, ulaşım için, karnımızı doyurmak için sadece onun için hiçbir konfor, hiçbir şey yok. Olması mümkün mü? Değil yani.
Hükümet bir yasa çıkardı. %25'ten fazla zam yapamıyorsun kiraya.
Evet.
Ama uygulanmıyor. Ev sahibi diyor ki ben bu kadar yapıyorum. İşine gelmiyorsa oturma diyor.
İşte uygulanmıyor. Resti de çekiyor zaten. Piyasada ev yok ki. Ya kiracı mağdur orada ev olmayınca.
Peki burası muz cumhuriyeti mi? Niye uygulanmıyor? Yani bir kanun çıkmış. Ev sahibi diyor ki kafana göre istiyorsan oturma diyor yani. Bunu rahatlıkla söylüyor.
Evet, ev sahibinin hakları eli güçlü çünkü. Ev yok. Gidebileceği başka bir yer yok. Kadın yani insanlar çadır mı kursun şehrin ortasına yaşasınlar? Gidebileceği yok, yer yok. Bunun da ev sahibi gayet farkında. Hiçbir şekilde şey yapmıyor. Müdahale de yok yani ev şey devlet tarafından. Denetleniyor mu? Hiçbir şekilde denetlenmiyor.
Artık vatandaş çadır mı kuracak o zaman?
IBAN'lar. Çadır mı kuracaklar yani? Mecbur bir şekilde bir şey yapıyorlar.
Neyse buradan o zaman çadır kuracaklara da seslenelim. Çadır kuracaklarsa Kızılay satıyor, oradan alabilirler.
Kızlar kime satıyor <laughs> Kerem? Kime satıyor?
Depremzedelere de satıyordu ya.
Kim nasıl sattı? İşte nasıl?
Haberiniz yok mu?
Haluk Levent aldı ya işte biliyoruz biliyorum şey.
Haluk Levent'e de sattılar, vatandaşı da sattılar.
Evet. Evet. Evet satıldı işte o da satılıyor.
İşte yani zaten çadır satıyor, çadıra çıkacaklar, oradan alsınlar.
O da oradan satılacak. Aynen öyle olacak yani. Ne kadar üzücü bir şey. Şu an gülüyoruz ama insanlar için gerçekten çok üzücü bir şey ya. Herkesin çoluğu çocuğu var. Çok üzücü.
Evet ablacığım, söyleyeceğiniz mi var? Buyurun.
Yani Kızılay çadırları sattı dediniz de biz neden hiç duymadık, görmedik?
Haluk Levent depremzedeler için çadır talep ettiğinde para karşılığında sattılar.
Abla siz Face'te dolaşıyorsunuz ya. Bir Twitter'a girin. Anneme de söylüyorum. Bir Twitter'a girin. Oralarda dolaşın.
Giriyorum, giriyorum, giriyorum.
Orada takip edin. Orada dekontla falan paylaşıyorlar.
Yok giriyorum. Bak ben de bir ev sahibiyim. Bak ben de ev sahibiyim. Benim kiracım şu anda 1200 liraya oturuyor.
Kaç yıldır oturan?
He?
Kaç yıllık oturan?
3 yıldır 1300 liraya oturuyor. Neden? Ardırmıyorum. Ben de
İyi, senden bireysel olarak Allah razı olsun. Ama
çünkü kiracılıktan geldim. Bak benim kızım Gebze'de oturuyor.
çoğunluk öyle bir şey değil. Benim annem de öyle. Senden Allah razı olsun. Ama sen öyle değil.
Ya bu demek oluyor ki ablacığım.
Gebze'ye evlendik.
Ablacığım bu demek oluyor ki siz önce Allah'tan sonra da kanunlardan korkuyorsunuz.
Öyle değil ama. Çoğunluk öyle değil.
Kanunda niye korkayım yani?
Ama uygulamanız gerekiyor kanunu.
Yo, yo.
Yani kanunen sizin arttıramazsınız.
Bak 5 tane kiracısı var.
Belli bir oranda arttırabilirsiniz.
1700 oturuyor, 170 metrekare ev.
Ama işte yani bunu daha çok zam yaparsanız
170 metre.
Çoğunluk öyle olsaydı.
bu vicdanlı bir hareket mi olur sizce?
Biz Allah'tan korktuğumuz için ben kimseden niye korkayım ki?
Kanundan bize bir fayda mı? Kanun ne yapıyor ki?
Ha, ben niye?
Öyle olsaydı Trabzon şimdi Araplara satılmazdı.
Kanun ne yapıyor?
Çoğunluk öyle değil. Trabzon'da her şey Araplara satılıyor parça
Kural kuruyor ama ne yapıyor? Hani bir şey var mı?
Hayır işte abi biz de onu konuşuyorduk.
parça.
Kural koyuyor
Yok ki bir şey.
Vallahi
ama bir şey yok karşılığında.
Kanun var ama hani nerede o kanun?
abi aç kimse yok. Aç hiç kimse yok. Yemek yerleri tıklım tıklım dolu. İnan ki sabah beri ben buradayım. Adım atamıyorum. Aç olsa hiç kimse burada olmaz.
Abla kimden adını atamıyor? Hepsi yabancı. Senin bir tane hepsi yabancı.
Hepsi onların yabancı tok olanların.
Yalan
Ne alaka?
Biliyorum.
konuşuyorsun abla.
O dışı
Yalan konuş.
Ben de biliyorum.
AVM'de onların hepsi yabancı,
Hayır hayır.
Bak biz şimdi yemek yiyeceğiz.
Suriyeli, Arap.
En ucuz yeri arıyoruz şu anda.
Hepimiz açız vallahi. Hepimiz açız, hepimiz açız. Herkes aç vallahi.
Aç kimse yok.
Var, çok var.
Abi sizin açlık tanımınız nedir?
Yok.
Yani vatandaş böyle
Evet, çok var. Ben
Aç hiç kimse yok.
yerde sürüklendiği zaman mı aç olarak kabul ediyor?
Hayır, aç hiç kimse yok.
Yani meyvesini, etini, sütünü alamadığı zaman aç olarak kabul etmiyor musun?
Niye abla?
Ya asgari ücret kaç para?
Abla bir dakika bir dakika.
11 milyon. 11 milyon
E tamam, gidip herkes evinde yesin.
ev kirası mı
Niye yiyeceğim ben dışarıda?
Niye onların araba çıkmaya hakları var bir yere?
versin, su mu versin, elektrik.
Tamam.
Var. Ben AVM'ye gidiyorum, hep Suriyeli, Arap, Marap.
Ben de bir emekli maaşıyla
Ben hiç Türk görmüyorum AVM'de.
geçinen bir insanım.
Hiçbir tane görmedim Suriyeli AVM'lerde.
He?
Ben çok gördüm. Karşı Elma'dan geliyorum, bir AVM'ye gideyim bir.
Emekli
8.000 lira emekli maaşım var.
8 bin, sadece 8 bin lirayla mı geçiniyorsunuz?
Evet.
Hayır,
Az önce dediniz ya benim evlerim var kiralıyorum dediniz ya.
Şehit annesiyim.
Allah rahmet
Allah rahmet eylesin.
Bak şehit annesiyim.
Tamam.
Sen 8 bin liraya bu devirde geçiniyorsan kalk git ekonomi bakanı ol. Şu ülkeyi düzelt.
Elhamdülillah.
Ablacığım.
Aç değilim, açıkta değilim.
Ablacığım.
Yorganıma göre uzal diyorum ayağımı.
Ablacığım sen az önce demedin mi benim kirada evlerim var diye?
Bir tane evim var kirada. 5 tane de abim bu benim.
Ben sadece 8 bin küsür lirayla geçiniyorum dedin ya.
Yurt dışından geldi.
Sadece onu sordum yani kiradaki eviniz var artı muhtemelen kira da vermiyorsunuz, doğru mudur?
Elhamdülillah.
Ha, yani bu şekilde geçiniyorsanız bilmiyorum ama vatandaş 11-12 bin lira para aldığı zaman geçinmekte zorluk çektiğini söylüyor.
Bin şükür, bin şükür. Bin şükür. Ben her gün kafeye gitmem. Ayda bir giderim. Tayyip niye gidiyor? PKK mı gelsin? He? Oğlumun katili mi gelsin? Buraya gel, buraya.
Niye geldin?
Kaçma.
Peki anneciğim bak bir sakin ol konuşalım.
He?
40 yaşındakileri emekli yaptı. Bak 60 yaşındayım, emekli olamadım, duruyorum.
Ne kadar güzel.
Çok haksızlıklar var.
Gerçekten öyle.
Ya onları
Niye?
Ya ben çok iyi bilirim. Ben Avrupa'dan geldim. Yani Avrupa'da ise biraz önce konuşuyordu Avrupa'yı şey yapıyor.
Niye PKK'yı getirecek Kılıçdaroğlu?
Niye?
Allah benim kadar acı versin sana. Hayırlı yolculuklar.
Ablacığım bir sakin sakin konuşur muyuz beraber?
Kimin getirdiğini Kılıçdaroğlu mu getirdi?
Bir sakin olur musunuz?
Bir dakika.
Bir sakin olur musunuz?
Sana bir şey soracağım. Bir dakika abi, bir dakika.
Abi bir dakika dur abi.
Benim partime söylüyor ama.
Konuşalım abi bir saniye.
Lütfen.
Sakin bak sakin sakin konuşalım.
Sen dur. Dolmabahçe'de Oslo görüşmesini kim yaptı?
Sakin sakin.
Dolmabahçe açılım görüşmesi kim yaptı?
Kim yaptı? Sen yaptın işte.
Bırak ya. Ne?
Sen yaptın.
Neyin hikayesi? Bırakın bu işleri ya.
He.
Benim kadar devletçi milliyetçi olma. Ha.
Yok ya.
Hangi devlet milliyetçi yani?
Çıkıyor oraya.
PKK ile işbirliği yapacaksın, devletçi milliyetçi olacaksın.
Sen PKK'yı dışarı çıkaracaksın.
PKK'lı.
Şehitlerin katilini dışarı
Ya hadi bırakın bu işleri
Abi kim
çıkaracağım.
ya.
yapıyor PKK ile işbirliği?
Onu çıkaracağım, bunu çıkaracağım.
Komünistlerle işbirliği yapıyorsunuz ya. Siz komünistlere kurban olun be.
Müslüman ne Müslüman? Evet.
Bak Başoğlu var, gösteriyor dünya.
Görüyorum, ben görüyorum.
Tunceli Büyükşehir Belediye Başkanı gösteriyor.
Hangi bir şey? Ne yapmış?
Tunceli, Tunceli. Bak ben sana burayı...
4,5 senedir hangi hizmeti yaptı bana bir...
Ülkede nas, Erdoğan demedi mi? Nas var, nas var, faizi indireceğiz, indireceğiz dediler. 8,5'a kadar indirdiler.
Nebati'yi getirdi. Nebati geçen gün Perşembe günü Merkez Bankası faizi 7,5 arttırdı.
Aynen. Dost bir saniye şuraya bir sakin.
Ya bırakın ya.
Biz de
Ben de Karadenizliyim.
Abi
Karadenizli ve Sakarya'dan geldim.
Ya bırakın bu işleri ya.
bir şey soracağım.
Çok biliyorum.
Kime PKK diyorsun abi sen?
He?
Kime PKK diyorsun?
PKK'lı sizsiniz siz.
PKK ile kim işbirliği yapıyorsa ona söylüyorum.
Tamam.
CHP'si hepsi bir işbirliği. 7 parti birleşti.
Sakin olur musun?
7 parti birleşmedi mi?
Sakin, sakin.
7 parti birleşmedi mi?
7 partinin hepsi PKK'lı mı?
Kendisi.
Onlara oy verenler de mi PKK?
Hepsi PKK ile işbirliği yaptığı için PKK'yı aynen destekliyor işte.
Onlara oy verenleri niye zan altında bırakıyorsun?
Aynen işte. O çünkü oy verdiği için destekliyor.
O zaman ülkenin %48'i PKK'lı, doğru mu?
Ya bizim
Yürü yürü. Hadi gidelim.
O zaman halkın %48'i PKK'lı mı sizce?
94'ten verdi. AK Parti'ye veriyor. Kürt.
eğer destek veriyorsa benim için PKK'lıdır.
Yani sizin için Erdoğan'a oy vermeyen halkın %48'i
Ben Erdoğan'a vermeyen değil. Eğer PKK ile işbirliği yapıyorsa, PKK ile işbirliği yapıyorsa
O mikrofona yazıktır, o konuşmasın. Konuşmasın o.
Niye konuşmasın?
peki PKK ile işbirliği yapıyor.
ben Avrupa'dan geldim. Avrupa için ya sen ne?
Ya bana ne, nereden geliyorsa gel, insan olunca. Anladın mı?
Ben insanım.
İnsan olunca.
Sen de insan ol. Sen de insan ol.
Sakin olun.
Konuşmayı bilmiyorsunuz, konuşuyorsunuz.
Sakin sakin.
Siz çok biliyorsunuz ya.
Yok Kürtler, oğlum biz olmasak siz hiçsiniz ulan.
Tamam abi, tamam. Tamam gel geliyor. Tamam tamam sakin ol. Gel, gel.
Kürtlere laf söylüyorsunuz.
Abi namluluğunu konuşma, sakin ol. Kızışıyor, ortalık kızışıyor.
He sen ablanın konuştuğu kelimeyi biliyorsun.
Sakin ol. Abi
Ben çok iyi
He?
sakin olur musun? Sakin, sakin.
Hayırdır la ben, ulan benim dedem de bu topraklar için savaşmış. He?
Tamam abi, tamam tamam tamam. Abi tamam, teşekkür ederim.
Ya siz milliyetçisiniz.
Abi sakin ol, kurban olayım.
Çakkal oğlu çakallar.
Abi sakin ol, vallahi gerek yok, vallahi gerek yok.
Cahil oğlu cahiller.
Abi sakin sakin konuşalım mı? Tamam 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 sen dur abi, sen kurban olayım.
Ya git lan. Git. Koyun oğlu koyun.
Abi hakaret etme. Abi kurban olayım.
Zaten bu ülke zaten sizin gibi koyunların yüzünden böyle oldu.
Abi kurban olayım, hakaret etme. Dur ya. Bir dakika dur ya, bak lütfen. Rica ediyorum bak, sonra polis bile bir soru yaşıyor.
Abi bak gözünü seveyim.
Sakin sakin söyleyeceğini söyle.
Ya böyle bir üslup var mı ya?
Ben dinlerim seni. Tamam bak onu uyardım ben. Dinlemiyor.
Böyle bir üslup var mı ya?
Sakin sakin yorumla.
Böyle bir konuşma üslubu var mı?
Yani şu anda
Sen kirayı söylemedin mi abi? Konu nereden nereye geldi yani? Kürtlere geldi. Yani bizim Kürt olmamız bizim suç mu abi? Cenab-ı Allah bizi böyle yaratmış abi. Herkesin bir terazisi var. İyi de olacağız, kötü de olacağız. Ama biz böyle olursak anlaşamayız kardeşim. Ben onu vuracağım, o beni vuracak. Bu kadar basit. Adam Maçoğlu'ndan bahsediyor. Bilmiyorum ne kadar. Sen daha Maçoğlu'nu tanıyor musun? Tunceli'deki adamı tanıyor musun?
ya Avrupa'dan geldim diyor. Hareketleri görsen yani yazık.
Abi Avrupa'nın ağzına gitmemiş insan.
Avrupa görmüş adam mı bu adam? Sence Avrupa görmüş adam mı?
Görmemiş abi. Bak abi bir dakika gelir misin?
Yazıklar olsun.
Sen abi Tunceli'yi bahsetmedin mi?
Evet.
Maçoğlu'nu bahsetmedin mi abi?
Bak niye biliyorum biliyor musun kardeşim, ben Tunceli'yi niye biliyorum? Benim babada bak, dededen babadan biz inşaatçıyız.
Ya yazıktır, günahtır ya.
Yıldız İnşaat adını da veriyorum ben. Dededen babadan inşaatçıyız. Gitti gördük. İstanbul'u, Türkiye'yi gezin. Maçoğlu'nun yaptığı yardımı, Maçoğlu'nun verdiği maaşı.
Biliyorum abi, biliyorum.
Bak ne diyorum, Maçoğlu'nun verdiği maaşı. Tamam mı?
23 milyar veriyor abi çalışanına. Su parası almıyor abi.
İstanbul.
Bak su parası almıyor. Diyor ki su insanların doğal kaynağıdır diyor. Bunu diyor ben diyor parayla diyor kimseye diyor vermem diyor. Adamın bir tane evet, çok, çok cüzi bir adam takım elbise giymiyor abi ya.
Çok cüzi bir miktarda veriyor.
Ya şimdi bak adam 5 senedir uğraştı.
Tarladan çıkmıyor. Evet ben de görüyorum.
Çıkmıyor abi, gitmişiz görmüşüz ya.
Bak bak. Bak o vadi var. O santral kuracaklar. O Avrupa Birliği'ne de 1870'lerde yapılmış anlaşmayla duran bir vadi var Tunceli'de. Halk TV, bu milletler, insanlar Halk TV seyretsin, Fox'u seyretsin, Tele1'i seyretsin, görsün, Sözcü'yü seyretsin. Adam 10 senedir mücadele verdi. En son 5 senesini verdi. Dün açıkladılar, kaldırıyor.
Git yeri yeşil alan. Neye enerji şey yapacak? O hani termik santral yapar.
Termik santrali.
Bu ülkede abi doğru olan hiçbir şey yok.
Ayıptır ya.
Adalet diye de bir şey yok. Niye dersen? Abi doğru olan cezaevinde. Tamam mı abi? Yanlışı söylüyorsun, yanlış diyorlar. Doğruyu söyle.
Sen gurbetçi misin abi?
Yok ben yani Diyarbakır'dan geldim.
Söyleyeceğim.
Söyle ablacığım.
Çocuklarımızın, gençlerimizin yurt dışına gitmesini istemiyoruz. Ülkemizde ülkemizi savunsunlar.
Peki yurt dışına gitmemeleri için bir şey yapıyor muyuz abla?
Gitme, hiçbir şey yapmıyoruz. Bak ben kendim, benim çocuğum 24 yaşında, ben 5 seneden beri çocuğuma hasretim. İstanbul Yıldız Teknik'te okuyor. Benim çocuğum yurt dışına gitti. Çünkü neden? Burada 11 bin lira alacağımı orada ben diyor 50 bin lira alıyorum diyor.
Neden?
Ben neden? Ukraynalı'nın benim ülkemde ne işi var?
Senin evladın neden bu ülkede değer görmüyor peki abla?
Rusya'nın. Neden?
Niye gitti?
Değer görmüyor. Bizim gencimizin hiçbiri değer görmüyor. Yurt dışından gelenler değer görüyor. Ben Antalya'dan gelmişim. Antalya'da ben mülteci gibiyim. Ben Antalya'da rahat dolaşamıyorum. Çünkü her yerde Rus, Ukraynalı, Suriyeli gelsinler. Ama herkes geldiği gibi kendi. Benim annem, dedem, babam herkes nasıl gençler. Ya biz ülkemiz için canımızı veririz. Doğru mu? Ben bayrağım için canımı veririm. Benim dedem, benim büyük dedelerim savaşmış.
Hepimiz öyle.
Millet ülkesini bırakıp ülkeme geliyor. Benim sahilimde karıma, kızıma bakıyor. Benim gençlerim, bak benim 3 tane yeğenim polis gidiyor Kuzey Irak'ta savaşıyor. Benim ülkem için savaşıyor. Benim çocuğuma, ben çocuğuma hasret kalmak zorunda değilim. Ben çocuğuma hasret kalmak zorunda değilim. Benim doktor yeğenim var, yurt dışına gitmek istiyor. Biz çocuklarımıza hasret kalmak zorunda değiliz.
Peki ablacığım son Cumhurbaşkanı seçiminde kim destekleyecek acaba?
Ben mi? Ben Kılıçdaroğlu'nu destekledim.
Başka bir aday olabilir miydi? Daha başarılı biri olabilir miydi?
Olabilirdi, olabilirdi.
Kim vardı?
Bence genç bir tane öncü gelseydi, gençlere yol açılmalı. Gençlere yol açılmalı.
Peki.
Gençleri desteklemeli. Gençlerimiz ülkemizde kalmalı. Başkasının ülkesine değil. Bizim ülkemizde kalmalı. Hiçbir anne evladına hasret kalmasın. Çünkü ben çocuğuma hasretim. Ben çocuğuma hasretim, diğer anneler kalmasın. Gençlerimizi yurt dışına göndermeyelim. Ülkemize sahip çıkalım. Ülke gitti.
Gitti, doğru söylüyor.
Söyleyeceğim bu. Ülke gitti.
Şimdi demin o
Ben 20 bin lira maaşla benim sigortam yatıyor, emekli oluyorum. 7,5 milyar emekli maaşı. Ben o zaman niye gideyim yüksek çalışayım? Asgariden çalışayım, o maaşı alayım. Benden o zaman asgari parasını kessin, bana o parayı versin. Benden yüksek vergi kesip aynı parayı vermesin.
Peki ablacığım. Yorumladığın için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim kuzum.
Hayırlı günler dilerim.
Ülkemize sahip çıkalım. Ülke bizim. Bakın Kürt, Türk, Alevi, Sünni hepimiz biz kardeşiz. Hepimiz kardeşiz, hepimiz Müslümanız. Dinle ülke yönetilmez kardeşim. Sadece bu. Dinle ülke yönetilmez.
Az önce bir abi senin arkandan kaş göz yapıp seni işaret etti. Senin konuşmanı istiyor herhalde. Var mı? Bir söyleyeceğin mi var abi?
Sivas'a selamlar söylüyorum patron. Başka ne söyleyeyim?
Aleykümselam Sivas'a. Gurbetçi miyiz?
Evet abi.
Belli oluyor zaten abi.
Değil mi? <laughs> Nereden?
Çantadan belli oluyor. Niye biliyor musun abi?
Niye?
Çünkü abi şöyle bir deste getiriyorlar. Böyle bir deste alıyorlar.
Yok.
Anca sığıyor. <laughs>
Yapma, bomboştur ya.
Anca sığıyor. O yüzden genelde bu böyle taşıyanlar gurbetçi oluyor abi. Belli ediyorsunuz bak kendinizi. Bak abiyle çek.
Değil mi?
Abiyle çek bak onun da çantadan belli oluyor.
Abi şu anki kiraları konuşuyorduk vatandaşlar.
Buyurun.
Çok fazla çatışma duymaya başladık. Kiracı ev sahibi kavgaları, cinayetleri, kavga dövüş sürekli eksik olmuyor. Mahkemeler şu an onlarla meşgul. Senin haberin var mı Türkiye'deki? Bu bilgin var mı bu bilgi?
Yok abi ben hiç.
Konulardan haberin yok. Yani 3000 4000 iken kiralar birdenbire 10, 12, 15'e kadar çıkıyor.
Ben ne kiraya veriyorum ne kiraya alıyorum. Ben de haberim olamaz.
Yok mu memlekette kimse, akraban, Türkiye'de yaşayan eşin dostu?
Var ama hepsi kendi şey mülküdür. Yani kimse kiraya kalmıyor.
Abi de zengin, abinin çevresi de zengin, kirada oturan yok.
Yönetimde bir yanlışlık var o zaman.
Bir sıkıntım var abi.
Bir sıkıntı kesinlikle vardır.
Niye bir sıkıntı varsa aynı sıkıntılı adamları seçiyorlar abi?
Sıkıntı olmasa zaten bunu yapmazsınız.
Ama bana sorarsan zaten ben sokak röportajlarını çok dinledim seçimden önce. Şimdi de tekrar belediye seçimleri geliyor. Bence alan memnun, satan memnun. Kim ne derse desin. Herkes yönetimden sıkıntılı, işte iyi değil, şudur budur. Bakıyorsun millet gene onları seçmiş. Yani kimdi diyordu? Bu sefer diyor ben oyumu diyordu şeye vereceğim, AK Parti'ye vereceğim de cahil olduğum için vereceğim diyordu. Öyle. Yani yapacak bir şey yok. Türkiye bitmiş.
Kirada mı oturuyorsunuz?
Yani ne?
Ev sahibi misiniz?
Kirada oturuyoruz.
Kirada mı oturuyorsun? Ne kadar kiranız biliyor musun?
Evet, 10.000 TL.
10.000 TL. Kaç yıldır oturuyorsun mevcut evde?
Aynen.
Şu an bir senedir.
Bir sene. Bir sene kadar.
İlk girdiğinde ne kadardı?
2000.
Bir yılda 8.000 lira zam yaptı. 5 katına çıktı.
Aynen. Evet.
%25 diye bir yasa var mesela.
Evet.
%25'ten fazla yapamıyor. Niye uygulanmadı?
Biz söyledik aslında ama işte benim evim, işte kal, çık o zaman diyorlar. Direkt, aynen.
İşine gelmiyorsa git dedi.
Direkt çık diyorlar.
Peki yasa çıktı ama niye uygulayıcı olarak peşine düşmüyor hükümet?
Yani aslında denetleyicilerin olması gerekiyor bu konu hakkında. Yani bu serbest piyasa denen olayla mı alakalı, neyle alakalı bilmiyorum. Çünkü diğer...
Normalde piyasa olarak serbest piyasa ama kiralara %25 diye bir kota geldi.
Evet.
Bundan fazlasını yapamazsın dediler.
Bence insanlar neyle de uğraşmak istemiyor biliyor musun? Yani avukatla falan da uğraşmak istemiyorlar. Çünkü bu bizim yasal hakkımız. Ama şu an bir avukata gitsen de yani bir de onun sürecini işlettireceksin. Bir de avukat süreci olacak. Onun da parası olacak. Yani insanlar bence artık bundan da bunalmış bir şey.
Sosyal medya kullanıyor musun?
Evet, kullanıyorum.
Görüyor musun son zamanlarda ev sahibi kiracı çatışması, kavga, dövüş, cinayet ne ararsan var bu ara bayağı uçurumda yani.
Evet. Tabii tabii. Aynen. Evet. Baya baya yani sosyal medya zaten bundan çalkalanıyor yani artık.
Ne olacak peki bu işin sonu?
Bu işin sonu ne olacak? Herkes dışarıya çadır atacak, çadırda <laughs> kalacak.
Kızılay'dan çadır satın alırız, orada kalırız artık.
Geçen gün bir tane arkadaşım şey diyor, en sonunda polis merkezinin kapısına çadır atıp orada kalacağım. En güvenli yer herhalde orası diyor. Artık ne olacak bilmiyorum yani.
Dostum konuşalım mı? Kiracı mıyız? Kiracı mıyız?
Bu arkadaş kiracı.
Yok. <laughs> Bu arkadaş kiracı.
Ya birbirlerine bok atıyorlar ya, ayıp ya. O diyor yok diyor, o diyor yok diyor. <laughs> Dostum ne kadar kira veriyorsun?
Ben kiradayım gerçekten, bu arkadaş kirada.
Ha.
Ne kadar kira veriyorsun?
13,5.
13,5. Kaç yıldır oturuyorsun şu anki evinde?
Bir yıldır.
Bir yıldır. İlk girdiğinde ne kadardı?
Zaten bir yıldır oturuyorum, aynı 13,5.
Ha yani daha zam yapılmadı.
Yok, daha olmadı.
Şimdi zam yapıldığında ne kadar olacak?
Vallahi daha konuşmadık da muhtemelen bir %40-50 o civar bir şey olur.
Konuştun mu ev sahibiyle?
Yani 40 gibi bir şey bekliyorum.
%40-50. Ama yasa var, %25'ten fazla yapılmıyor.
O yasa geçiyor mu hala ya?
Yani o yasa geçerli hala.
Var mı?
Seneye Temmuz'a kadar ertelendi, uzatıldı.
Yani bilmiyorum, ev sahibiyle konuşacağız ama bir noktada orta yol bulacağız o yüzden. Yani 25 onun da çok razı olacağını düşünmüyorum. Olursa okey.
Sosyal medyada çok fazla şey görüyoruz böyle kiracı ev sahibi kavga, dövüş, işte cinayet filan artık yani bu işi arşı geçti.
Evet.
Buna neden hükümetimiz bir şey yapmıyor? Yani yasa olarak var.
Bence
Yasa olarak var da.
Hükümet neye müdahale ediyor abi? Yani
Olur mu ya? Dolara müdahale ediyor. Bir gecede 18'den 13'e indirmişti. Malatya'da alay çekmişler, unuttun mu? Nankör müsün sen?
<laughs> bu arkadaş Malatyalı.
Malatyalı mı arkadaş? Malatyalı ya.
tabii.
Hemşehrilerinden utandığın oluyor mu hiç? <laughs>
Yani şimdi burada söylersem linç yiyebilirim. Yayınlamayacaksanız söyleyeyim ama evet. Yani dolar 12'den 18'e <laughs> dolar 12'den 18'e gelip 13'e yükseldiği için kutlama yaptılar.
Tabii söz yayınlamayacağım. <laughs> Ayağımı kaldırayım da. <laughs>
Yani belki de yükselsin istiyorlardı. Ben öyle bakıyorum o yüzden.
Peki önümüzdeki yıl, hatta önümüzdeki yıl bile değil, 2014 Mart'ta seçim var.
Hı hı.
Kimi destekleyeceğiz? Hangi partiden aday çıkarsa destekleyeceğiz?
Valla şöyle söyleyeyim. CHP de AK Parti de asla benden oy alamaz. Muhtemelen çıkartırsa Ümit Özdağ'ın adayına oy vereceğim. Çıkartmazsa da kullanmayı pek düşünmemiş. İBB seçimi diyorsunuz değil mi? Yani yerel seçimleri. Muhtemelen Ümit Özdağ Partisi'ne oy vereceğim.
Senin var mı dostum? Bak.
Ben hiçbir partiye oy vermeyeceğim. Yani bundan
Şahısları araştıracağım, ona mı kullanacağım?
sonra hiçbir şekilde oy kullanmayacağım.
Sen bundan sonra oy kullanmayacağım mı?
Yok, ben son oyumu kullandım. Bundan sonra tamamen apolitik.
Emekli olduk.
<laughs> Yani
Samimiyetine dayanarak bir şey söylüyorsun. Kendini etkisiz eleman olarak mı görüyorsun? O yüzden mi kullanmak istemiyorsun?
yok, hayır. Ya hayır yani netice aynı.
Ya kullansam da bir şey değişmiyor falan gibi mi yani?
Evet, ya şöyle, şimdi bak.
Değişmediği için hani o yüzden daha ihtiyaç duymuyorum yani. Oy kullansam ne olacak?
Bu seçimde herkes, özellikle CHP tayfası, işte bu seçim çok başka, kesin kazandık %60 falan dendi.
Aramızda kalsın, kazanıyoruz falan böyle salak salak bir şeyleri var.
Yani ikisi Ekrem İmamoğlu ile işte Mansur Yavaş da çıktı ekranlara, onları da rezil etti Kılıçdaroğlu.
Öyle bir saçmalık yaptım.
Yani Kılıçdaroğlu sayesinde gerçekten tüm seçim mahvolmuş durumda. Ya o yüzden bir kere oy verdim hayatımda. Bir Ekrem İmamoğlu'na yerel seçimde vermiştim geçen seçimde. Bir de bu seçimde Kılıçdaroğlu'na attım. Hayatımın pişmanlığını yaşadım. Yani sırf Ümit Özdağ da destekledi diye vermiştim zaten Kılıçdaroğlu'na da ikinci turda. Bir daha benden hiçbir şekilde oy alamayacak. Kılıçdaroğlu orada kaldığı sürece de asla oy vermeyeceğim zaten.
Sevgili dostlar, Mahsun arkadaşımız yanımda 7 yıldır, 7-8 yıl önce tanışıyoruz biz seninle.
Ay, evet doğru.
Ondan sonra hiç görüşemedik.
Evet.
Ben daha bu işlere başlamadan önce kendisi tanışıklığımız var. Ondan sonra yurt dışına gitti. Şimdi yurt dışından izne gelmiş.
Evet.
Bize Almanya'daki durumdan bahseder misin dostum? Niye gittin? Niye geri geldin? Şu an izinde misin? Komple mi geldin?
Yok, komple gelmedim. Ben izne geldim bir ay, bir aylığına.
Nasıl oradaki durumlar?
Oradaki durumda bir sıkıntı yok. Yani Almanya'daki düzenle buradaki düzen tabii bir değildir. Kanunlar da bir değildir. Orada kanuna uyuluyor aslında. Yani denetleme mekanizması var.
İlerliyor abi.
Yani ilerliyor çünkü Bir kira, bir ev sahibi ya da ne bileyim gayrimenkul şirketi öyle kendi başına kendi yani keyfi bir şekilde şey yapamıyorsun, artış yapamıyorsun.
Kafasına göre yasalar var ve uygulanıyor.
Evet, tabii uygulanıyor.
Burada da yasalar var da uygulanmıyor işte.
İşte sorun orada başlıyor aslında. Sorun
Peki ekonomiyi soracağım sana dostum. Onu en çok vatandaş merak ediyor. Diyorlar ki işte geçen yıl atıyorum işte ekmek 1 euroydu, şu an 4 euro oldu falan. Doğru mu bu? Raflar boş falan diyorlar.
yok o kadar, yok öyle bir şey değil yok ama ya bir artış var ama o kadar abartıldığı gibi değil yani.
Doğru mu?
Enflasyon var doğru ama Türkiye gibi değil. Türkiye'de hiper enflasyon var yani. Yani normal enflasyon değil.
Ya burada %80 falan diyorlar enflasyona. Doğru mudur?
Bence daha fazla. Çünkü her şeyin sonuna bir sıfır, iki sıfır eklenmiş yani.
Raflar boş mu peki?
Almanya'da mı? Yok efendim, ne boş olsun ki? <laughs> Ya her yer dolu.
Öyle diyorlar. Gelen gurbetçiler öyle anlatıyor bize.
Yok yok.
Raflar boş, millet sokakta yatıyor.
<laughs> Ya, onlar hepsi abartı yani.
Elektriğini suyunu ödeyemeyip kapanan var.
Hepsi abartı. Gerçekten Almanya'daki marketlerde
Mesela belli bir saatten sonra doğalgazını açarsan diyor, şey diyor, ceza geliyor diyor falan.
Onlar ışıklarını bile yakamıyorlar ya. İnsaf ya. Bak onlar ışıklarını söndürdüler. Karanlıkta oturuyorlar. Isınmıyorlar.
Avrupa'dakiler mi?
Evet evet ısınmıyorlar. Kaloriferlerini açanlara ceza geliyor. Gözlerimizi açalım. İman gözüyle bakalım.
Hangi ülkede efendim?
Şimdi adını bilemeyeceğim ama siz
Doğru mu?
ne cezası ya? Öyle bir şey yok.
Öyle diyorlar abi, ben söyleyenin yalancısı bilmiyorum.
Öyle bir şey yok. Gerçekten öyle bir şey yok. Sen istediğin zaman açarsın, istediğin zaman kapatırsın. Bu kimse sana karışamaz ki. Sen istediğin zaman mesela kışın yani soğukta kalacak halin yok ya.
Peki buraya gelen gurbetçiler niye böyle konuşuyorlar?
Ya aslında şöyle lafı çarpıtıyorlar. Yani ya görmezden geliyorlar ya da at gözlükleri takmışlar. Yani ben herhalde öyle tanıyorum. Yani her şeyi abartıyorlar. Aşırı abartı var yani. Demek istediğim budur yani. Başka bir de şey diyecektim. Kira artışları aslında keyfi olmamalı dedim. Çünkü ya düzen şey yani denetleme mekanizması olması lazım. Muhakkak olması lazım. Çünkü ya arada bir sürekli de artış olursa çünkü kiracıyla ev sahibi arasında sorunlar çıkabilir. Bu normal
Burada da yılda bir kere yapılıyor aslında. Burada da yılda bir kere yapılıyor ama işte uygulanmıyor.
ama keyfi olmamalı. Yani ben canım istediği zaman ben zam yapayım. Yok ben keyfim istediği zaman zam yapayım, öyle bir şey olmamalı gerçekten.
Yani işine gelmiyorsa çık diyor o zaman adam. Ev sahibi.
Ya böyle de olmamalı ya, sokakta mı yatsın adam?
Başka yere tut diyor. Bana ne diyor?
Çok yanlış bir şey yani. Aslında şöyle bir şey var. Hani bakıyorlar diyorlar ki mesela şöyle bir şey var. Bu Almancıların yani bu Avrupa'dan gelen insanların diyor ki ya her yer dolu. İstanbul arkadaşlar, İstanbul nüfusu kaç?
16 milyon.
Resmi rakamlara göre değil mi?
Resmi rakam. Yani giren, çıkan, ziyaret eden gurbetçi.
Resmi rakamlar. Yani bu kadar insan evde mi tutacaksın?
Yani.
Evde mi herkes tutacak değil ki kardeşim, bir yere gidersin, bir çay içersin. Bu normal. Ama
İşte onu da çok görüyorlar demek ki vatandaşlar.
yani bir çayı bir insana, bir vatandaşa çok veriyorlar. Bu aslında çok yanlış bir düşünce yani.
Başka ne?
O zaman ekonomik kriz var demeyeceksin diyor. Eğer gidip çay içebiliyorsan demeyeceksin. Öyle diyorlar.
Yani ben bilmiyorum, bana çok komik geliyor. Bir şey diyemiyorum yani. Abi ben az önce konuştum yine. Ben iki kelime daha ekleyeceğim. Bitiriyorum ben. Şimdi düzenin olmadığı yerde, disiplinin olmadığı yerde kan vardır, kavga vardır. Artık buna bir çare bulmaları lazım yani. Böyle hani keyfi olmamalı. Ben bunu yani evet, nereye varacağı o işte oraya gelecektim aynen.
Nereye varacağı meçhul.
Yani dedim ya, düzenin disiplini olmadığı yerde kan ve kavga vardır. Kan kavga sonucunda cinayetler artar ki artar yani. Benim düşüncem budur. Başka da eklemek istediğim başka bir şey yok yani, bu kadar.